Merhaba, EYLKOZMETİK YouTube kanalına hoş geldiniz. Size bundan sonra sabun videoları çekeceğim. Evde yapabileceğiniz sabun videoları. Eğer beğenirseniz kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorumlarda dilediğinizi sorabilirsiniz. Olabildiğince yanıt vermeye çalışacağım. Şimdi ben ilk önce malzemelerimizi tanıtayım. Şöyle öncelikle tabii ki olmazsa olmazımız sabun bazı. Böyle şeffaf sabun bazımız. Ben beher kullanacağım. Beherin içinde eriteceğim sabunu. Sizler isterseniz tencerede eritebilirsiniz. Şöyle yine farklı dört renk sabun yapacağım için oyuncaklı sabun yapacağız. Şimdi dört renk farklı sabun yapacağımız için bunlarla buna ayırıp e, renklendirip kokulandırıp dökeceğim. Onun için bir kap daha koydum. Şöyle. Burada esans alabilmek için pipetlerim. Lazım olduğunda karıştırmak için özellikle boyayı ve esansı kattıktan sonra bir kaşığım. Şöyle offset alkolü. Bu e, eğer ki dökerken sabunumuzda e, kabarcık olursa bu offset alkolünü üzerine hafif az bir şey sıkıyoruz. O kabarcıklar gidiyor. Siz tabii alkolü, offset alkolünü bulamayabilirsiniz. Aynı şekilde evde e, kolonyayla da yapabilirsiniz bu işi. Şöyle dört renk boyam var. Sarı, yeşil, mavi ve pembe olarak. İki çeşit esans getirdim ben. Sizler isterseniz farklı farklı çeşitli farklı kokularda yapabilirsiniz. Şimdi oyuncaklarımızı koyduğumuz zaman bazen kalkıyorlar yukarı. Elimizi sürmeden bununla, yani bu cımbızla ittiriyoruz, yerine oturtuyoruz. Şöyle derece ölçerimiz. Derecesi e, sabunu erittikten sonra derecesi yetmişi pek geçirmemeye dikkat edin. Yani fokur fokur kaynamasın. Hem e, köpürcükler çok olur, kabarcık çok olur. Ondan sonrasında da sabunumuz e, şeyle çıkmaz, şeffaf, çok güzel şeffaflıkta, istediğiniz şeffaflıkta çıkmaz. Bir de şu şekilde ufak tefek minik minik oyuncaklar. Benim burada normalde üretimde kullandığım oyuncaklar bunlar. Büyük üretimlerde kullandığım. Siz isterseniz evinizde çocuğunuzun küçük oyuncakları falan olur. Onlarla yapabilirsiniz. Öncelikle işe neyle başlıyoruz? Sabun bazlarımızı kesmeyle başlıyoruz. Şöyle sabun bazımızı şu şekilde, zaten çok kolay kesilir bu. Böyle küçük parçalara bölüyoruz ki erimesi kolay olsun. Böyle.
Evet, bunları beherimize dolduruyoruz. Tabii bu arada söyleme, söylemeyi unuttuk herhalde. Elektrikli ocağımız olmazsa olmaz. Çünkü e, bu ısıyı biraz daha kontrol edebiliyorsunuz bununla. Ya da evde yapacaksanız, ya elektrikli ocağınız yoksa daha doğrusu, benmari usulüyle eritirseniz daha güzel olur. Şöyle şimdi koyuyoruz ve bazımızı erimeye bırakıyoruz. Evet, bazımız eridi. Şimdi bazımızı ocağın üzerinden alıp ocağımızı kaldırıyoruz. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Biraz içerisinde hava kabarcıkları var. Bu hava, hava kabarcıklarını birazcık hem dinlendirebiliriz. Dinlendirirsek daha şeffaf bir e, zemin, e, baz elde ederiz. Hani siz acele etmeyebilirsiniz. Şöyle de saat yönünde de çevirebilirsiniz. Şöyle hafif vurarak kabarcıkların yukarı çıkmasını sağlayın. Sonra bu şekilde. Şimdi e, önce bir rengimizin alt bazını dökeceğiz. Şöyle. Ne kadar? İşte bunun yarısını dolduracak kadar. Ortalama işte kırk gram benim, seksen beş gram benim kalıbım. Bunu kırk kırk beş gram altına dökeceğiz. Şöyle ben biraz ayırıyorum. Biraz fazla oldu sanırım. Bu tarafa alalım. Bunu da dökerken, bir yerden bir yere aktarırken olabildiğince köpürtmemeye çalıştım. Ben biraz acele ettim galiba. Biraz hafiften köpürdü. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi mesela bu ne? Mavi renk boyam. Mavi renk boyayı istediğiniz yoğunlukta. Şöyle bakalım. Yavaş yavaş ekleyebilirsiniz. Karıştırıp istediğiniz yoğunluğa, kıvama geldiği zaman mesela bu mavi gayet güzel oldu. Bir damla benim boyam yetti. Ama sizde sizin boyalarınızın kıvamı farklı olabilir. Dolayısıyla şimdi ne yapıyoruz? Bunları alt zemine, aa, bir saniye, hemen birazcık da esans atalım. Az bir şey koksun. Benim hali hazırda bir esansım vardı. Hemen birkaç damla esans koydum. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Güzelce esans iyice her yere yayılsın.
Evet, şimdi olabildiğince kabarcıklarından arındı. İçerisinde hafif hafif var ama hani siz acele etmezseniz daha şeffaf bir görüntü elde edebilirsiniz. Şimdi yarısını maviyle dolduruyorum. Şöyle. Şu şekilde. Böyle bunu da paylaştırayım. Aslında bir taneye de yetermiş. Evet. Tamamdır. Şimdi bakın, <clears throat> pardon. Burada gördüğünüz ufak ufak kabarcıklar. Şöyle hemen offset alkolünü sıktığınız zaman o kabarcıklar gidecektir. Şimdi diğer rengimizi hazırlayalım. Evet, şimdi diğer rengimiz için biraz daha baz koyuyoruz. Biraz daha koyabiliriz. Ne yapıyoruz? Pembe. Hemen bir damla bir koyup iki damla kaçtı. Böyle. Pembemiz biraz kırmızıya yakın bir pembe. Evet, tekrar bir esans ekleyelim. Hemen pipetle. Evet. Böyle tekrar karıştırıyoruz. Şimdi biraz köpürme oldu. Ne yapıyoruz? Üzerine hemen offset alkolünü sıkıyoruz. Ve yeniden döküyoruz. Evet. Bunu da bu kadar çıktı.
Biz de bunu küçük üretim çalışmıyoruz normalde. Hep büyük üretim çalıştığımız için büyük iki yüz kiloluk kazanlarda eritiyoruz. Dolayısıyla yetti yetmedi derdi olmuyor. Şimdi bunu da kenara koyuyoruz. Diğer rengimizi hazırlamaya başlıyoruz. Evet, şimdi üçüncü rengimiz için ben tabii biraz baz az geldi. Biraz daha baz ekledim buna. Şeyi söylemedim yalnız. Aa, biraz fazla oldu. Şeyi söylemedim yalnız. Ee, ortalama bazımızın sıcaklığı altmış beş yetmiş derece olması iyi olur. Öyle fokur fokur kaynatmayın ki içinde sürekli e, bu sefer o hava kabarcıklarını temizlemek için vakit alır. Şöyle. Evet, tekrar birazcık daha alkol sıkalım. Evet, şimdi yeşilimizden atalım birkaç da. Au. Şöyle alalım. Yeşil, yeşilimizden attık. Bir karıştıralım bakalım. Birazcık daha koyu yapabiliriz. Çok açık oldu. Çünkü soğuyunca daha da açılıyor renkler. Boyalarımız gıda boyasıdır. Ya da sabun boyası da kullanabilirsiniz sabunlarda. Ama gıda boyalarını kullanabiliyorsunuz. Boyanın mesela yoğunluğu biraz daha azmış. Dolayısıyla biraz daha fazla boya istedi. Rengi koyulaştırmak için. Evet. Bir tane şundan esans koyalım. Hemen pipetimizle. Yeterli. Evet, güzelce karıştırdık. Ve üçüncü kalıbımıza döküyoruz. Normalde bu altını opak bazla da yapabilirsiniz. Ben ilk etapta sizin kafanızı çok karıştırmamak için şeffaf bazla yaptım.
Şöyle dolduruyoruz. Bunları göz kararı. Bu zaten el yapımı bir sabun olduğu için hani hata kaldıran bir üretim şeklidir. Yani birebir olması beklenemez el yapımı olduğu için. Evet, bunu da tamamladık. Şimdi tekrar üzerine alkol sıkıyoruz. Bu arada yalnız şunu söyleyeyim. Şimdi alkolü sıkarken, yeni döktüğünüz alkolü sıkarken diğerlerinin üzerine gelmemesine dikkat edin. Çünkü biraz soğuduktan sonra o alkol tekrar üzerine gelirse matlaşma yapıyor. Onun için tek sıktınız, bitti, bir daha ellemiyorsunuz. Evet, şimdi son rengimizi dökeceğiz. Şöyle biraz yine şeffaf baz alıyoruz. Ortalama işte ben üç yüz gram falan alıyorum. Ondan sonra rengimizi koyuyoruz. Bu da sarı rengimiz. Şöyle kaşığımızı temizleyelim. Rengimiz sarı, güzel de bir sarı. Birazcık daha koyabilirim. Çünkü dediğim gibi sonrasında döktükten sonra, soğuyunca daha doğrusu, daha açılıyor renkleri. Tekrar bir esans atalım. Hemen birkaç gram. Böyle güzelce karıştırıyoruz tekrar. Hemen biraz alkol sıkalım. Bakın şöyle göstereyim. Şu içindeki hava kabarcıkları şöyle tutayım daha rahat görürsünüz. Bu içindeki hava kabarcıkları olmadığı zaman tabii ki daha net oluyor. Ama bu o kadar da fark edecek bir şey değil şu an. Az yani bunun içindeki. Böyle hafif hafif vurarak hava kabarcıklarını yukarı çıkartırsınız. Alkolle de tekrar yok edersiniz. Evet. Böyle. Şuna biraz daha ekleme yapalım. Tamamdır. Şimdi son rengimizi de döktük. Ne yapıyoruz? Şimdi bunları biraz soğutmaya başlıyoruz. Ee, şöyle göstereceğim. Bu mesela biraz soğudu. Mavi ilk döktüğümüz. Ne yapacağız? Mavinin üzerine nasıl, hangisi görünür? Mesela bu güzel görünür. Bunu koyabiliriz. Pembeyi koyabiliriz. Şöyle.
Ondan sonra yine bu maviyi de koyabiliriz. Başka neyimiz var? Şurada mor koymuşuz. Şu. Böyle. Bakın daha tam erime, tam soğumadığı için birazcık hassas çalışmak gerekiyor. Çok bastırmayın. Şöyle yaptım. Tamam, böyle koyduk şimdi. Şuna bakalım. Bu da biraz olmuş. Şöyle birer tane oyuncak. İsterseniz iki tane koyun. İster bir tane koyun. Keyfinize göre. Bunlar daha çok yeni olduğu için bunlara koymuyorum. Bunların da soğumasını bekliyoruz şimdi. Tamam, şimdi döktüğümüz altlar soğudu. Şimdi üzerine şeffaf baz dökeceğiz. Ben bunu renklendirmiyorum. Oyuncaklar daha net görünsün diye. Esans ve renk koymuyorum. Esans da çünkü bir miktar bulandırma yapıyor. Dolayısıyla şeyler çok iyi görünmüyor. Oyuncaklar çok iyi görünmüyor. Şimdi böyle, böyle bir aletim var. Siz normal maşrapayla döküm yapabilirsiniz. Ve başlıyoruz dökmeye. Kalıbı doldurana kadar döküyoruz. Evet. Böyle daha kontrollü dökülüyor. Siz gramaj tutturmak zorunda değilsiniz. Biz tabii üretimde biraz daha dikkat ediyoruz. Büyük üretimde. Böyle bunu doldurarak hepsini sonra tekrar soğumaya bırakacağız. Şimdi şöyle, eğer ki altı tam soğumamış olursa altının rengiyle üstteki, üste sonradan döktüğümüz altı eritebilir. Dolayısıyla renk karışır. Ne yapacağız? Onun için altını iyice er-, soğumasını bekleyeceğiz. Üstü de çok çok sıcak olmayacak. Yani altmış beş derece falan idealdir en fazla. Yani öyle kaynatmadan hazırlayabilirsiniz. Şimdi bakın böyle yapıyorum ben. En son bittikten sonra bozulanları düzelteceğim ve üzerine alkol sıkacağım. Bu arada alkol, siz alkole ulaşamayabilirsiniz. Kolonya da aynı vazifeyi görüyor. Biraz üzerine kolonya sıkabilirsiniz. Evet. Sonuncuyu da döküyorum. Tamamdır. Ekleme yapacağım varsa ekliyorum. Tamamdır. Şimdi hani cım-, cımbızımız vardı ya, ne işe yarayacaktı? İşte bu işe yarayacak. Şu an bozulanları düzeltiyorum cımbızla. Aynen böyle. Tamam, pek bozulan yok. En sonda alkolümü sıkıyorum. Hava kabarcıkları gidiyor ve soğumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi sabunlarımız baya baya soğudu aslında. Birazcık daha bekleyebiliriz de ben biraz sabırsız davranıyorum. Şöyle kalıplarımızı gevşeterek önce kenarlarına ayırıyoruz. Sonrasında şu şekilde çıkartıyoruz. Şöyle. Ben ikişer tane çıkaracağım hemen. Göstermek amaçlı. Şöyle. Pembemiz. Pembeden çok emin değildim ama güzel çıktı. Ve mavimiz. Evet. Şimdi sabunlarımızı şöyle yatırayım ve göstereyim. Bence çok hoş oldular. Çocuklara el yıkamayı sevdirin. Şöyle yapalım. Şimdi bunları, bunu da kenara koyalım. Ha, biz ne yapıyoruz? Gliserinli sabunlarımızda, bu erit dök sabunlarda eğer hemen kullanmayacaksanız onları bir jelatine sarmak gerekiyor ki, e, suyunu kaçırıp küçülmesin sabunlar. Şu şekilde. İster çocuğunuza böyle verin, kullansın. İster çocuğunuzun arkadaşına şöyle şu şekilde paketleyelim. Bir tane göstereyim.
Öyle. İster çocuğunuzun arkadaşına hediye edin. Bu şekilde bence çok hoş. Şimdi şöyle biz Jimena Natural olarak biz bu sabunları yapıyoruz tabii ki. Böyle iki serimiz mevcut. Birisi oyuncaklı seri, meyve serisi. Birisi ejderha serisi. Farklı farklı çeşitte çalışıyoruz. Değişik oyuncaklarımız var. Eğer bunları da ulaşmak isterseniz w w w nokta jimena natural nokta com adresinden veya Trendyol'da E Y L Kozmetik mağazasından Jimena Natural diye girerseniz ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi devamında ben size açıklama kısmında malzemelerinizi yazacağım. Ulaşmak isterseniz yorum yapabilirsiniz. Size dönüş yapılacaktır. Teşekkür ederim. Şimdi artık videoyu beğendiyseniz abone olursanız memnun olurum. Teşekkürler.